Merhaba, bu bölümde koçluk nedir? Bundan bahsedeceğim. Koçluk, istenilen performansa ulaşmak için koç ve danışan arasında kurulan planlı bir gelişim ilişkisidir. Kişilerin var olan potansiyellerini ortaya çıkararak ulaşılabilir hedeflere ve olasılıklara odaklanan bir öğrenme ve gelişim sürecidir de diyebiliriz koçluğa. Kelime anlamına baktığımızda koçluk coaching kelimesinden türemiş bir kelimedir. Birini bir yerden bir yere götürme anlamına gelir. Koçluk doğru sorularla kişilerde farkındalık yaratma sanatıdır aynı zamanda. İngiliz dil bilimcilere göre koç kelimesinin kökeni Macarca koç kelimesinden gelmekte ve araba, fayton, araç gibi anlamlara geliyor. Kelime anlamından da anlaşılacağı üzere koçluk bir yerden bir yere gitmektir. Koçluğun tarihine baktığımızda aslında çok geçmişe dayandığını görürüz. Ta ki 1500'lü yıllarda İngilizce'de kullanılmaya başlanan koç kelimesi günümüze en yakın anlamını ilk olarak 1840'lı yıllarda Oxford Üniversitesi'nde öğrencileri sınava hazırlayan özel öğretmenler için kullanılmasıyla almıştır. İngiltere'de sporcuların başarılı olması için sadece fiziksel antrenmanların ve yaptıkları çalışmaların yetmeyeceği, zihinsel ve ruhsal olarak da başarıya odaklanmaları gerektiği fikri ortaya çıkmış. Yine 1889 ve sonrasındaki yıllarda ise daha modern bir anlam içererek koçluk tabiri spor alanında kullanılmaya başlamıştır. Ve bunun ardından sporcu ve ekiplerini eğiten kişilere koç adı verilmeye başlanmıştır. William Galloway'in 1974 tarihli The Game of Tennis adlı kitabı kişisel performansa dair yeni bir yaklaşımın olduğunun işaretini vermiştir. Bu yeni yaklaşımda performansın odağının sporcunun fiziksel çalışmalarından zihinsel yapısına kaydırma vardır. Bu felsefeye göre sporcu kendi zihninin kontrolünü ve spordaki oyununu kendi zihninde canlandırarak tekrar oynamayı öğrendiği zaman uygun fiziksel hareket de bu süreci takip ediyor. Bu ne demek oluyor? Yani bu felsefeye göre sporcular sporda yaptıkları çalışmaları aynı zamanda zihinlerinde de yaptıkları zaman bu yaptıkları çalışma onların fiziksel olarak bu hareketi tekrar yaptıklarında başarılı olmalarını sağlıyor. Peki koçluğun amacı nedir? İnsanlar neden koçluğa ihtiyaç duyar? Danışanın kendi belirlediği hedeflere koçun desteğiyle ulaşması ve sorunlarının üstesinden tek başına gelmeyi öğrenmesidir koçluk.
Koçluk bir gelişim sürecidir aynı zamanda. Süreç boyunca danışan kendini daha iyi tanır, potansiyelini keşfeder ve hatalarından ders alarak yetkinliklerini geliştirir. Koçluk mevcut durumdan daha iyi bir duruma ulaşmak isteyen sağlıklı bireylerle yapılan bir çalışmadır. Bu çok önemli. Koçluk sağlıklı bireylerle yapılır. Koçluk bu hizmeti alan danışanın özel ve profesyonel yaşamında gelişimini hedefleyen ve tümüyle güven ve gizlilik esasına dayanan bir süreçtir. Koçlukta önemli olan sizin nerede olduğunuz değil, nerede olmak istediğinizdir. Yani hedefiniz çok uzaklarda olabilir veya hedefinizin gerisinde olabilirsiniz. Ulaşmak istediğiniz nokta farklı bir yerdedir. Siz farklı bir konumdasınızdır. Bu önemli değildir koçlukta. Koçluk bireyi bulunduğu konumda olduğu gibi kabul eder ve bulunduğu konumdan ulaşmak istediği konuma nasıl ulaşması gerektiğini kendi kaynaklarının farkına vardırarak sağlamaya çalışır. Öğrenci koçluğu nedir peki? Çünkü koçlukta birçok alan var. Yönetici koçluğu, sporcu koçluğu, yaşam koçluğu gibi alanlar var. Biz öğrenci koçluğu üstünden ilerleyeceğiz. Öğrenci koçluğu ne anlama geliyor ve ülkemizde ne zaman ortaya çıktı? Bunlardan bahsedelim. Koçluk kavramı aslında 2000'li yıllarda Türkiye'de popülerlik kazanmaya başlayan bir alandır. Özünde bireyin kendi farkındalığını sağlamasına destek olmayı barındırır. Öğrenci koçluğu ya da eğitim koçluğu da bu anlamıyla öğrenim yaşantısı içerisinde özellikle 12 yaşından büyük bireylere eğitsel alanda destek sağlamaya yönelik bir hizmettir. Öğrenci koçluğu çalışmaları içerisinde bireyi tanıma, öğrenme yöntemlerini ve bireysel özelliklerini ortaya çıkarma. Çünkü 12 yaş ve üstü olduğu için bu grup öğrenciler ergenlik dönemine girmektedir. Ergenlik dönemi sorunlarından birisi kişinin kendisini tanıyamaması, hedef belirleyememesi veya akademik anlamda ilerleyememesi duygusal problemlerinden dolayı. Bu anlamda bireyin kendisini tanımasını sağlama, etkili, sistemli ve verimli çalışmayı sağlama, başarıyı engelleyen unsurları ortadan kaldırma, özgüvenini artırma, eğitim kurumu, aile ve birey arasındaki uyumu sağlama gibi konular yer almaktadır. Öğrenci koçluğu öğrenciye neler yapmasını ya da yapmamasını söylemek yerine öğrencinin neler yapması gerektiğine ya da yapmaması gerektiğine kendisinin karar verme sürecine girmesi ve çözümleri kendisinin üretmesini amaçlar. Öğrenci bunu yap, onu yapma ya da öyle yapma, böyle yap gibi yaklaşımda bulunanlar etrafında yeterince zaten var. Anneleri, babaları, öğretmenleri, arkadaşları, herkes akıl veriyor. Fakat öğrencinin buna ihtiyacı yok. Öğrencinin doğruyu, başarıya ulaşmanın yöntemlerini kendisinin keşfetmesi daha önemli.
Koç öğrenciye yol arkadaşlığı yapar. Ona doğru bu, bunu yap, şunu yapma gibi telkinlerde bulunmaz. Öğrencinin kendi öğrenme stilleri hakkında bilgi sahibi olmasını sağlar. Yapılan testlerle öğrenci nasıl öğrendiğinin farkına varır. Kaynaklarını planlamayı öğrenir aynı zamanda. Güçlü yönlerinin farkına varır. Hedef belirlemesini sağlar, iletişim becerilerini geliştirir, kendisinin farkına varır kısaca. Bu süreçte öğrenci ve koç arasında gizlilik prensibinden de taviz verilmeden anne babayı da sürece dahil etmek gerekir. Anne baba sürecin ayrılmaz bir parçasıdır. Anne baba çocuklarının temsil sistemleri hakkında bilgi sahibi olur. Davranışlarını düzenlemesine yardımcı olur. Süreç ile ilgili olarak ve öğrenci ile yürütülen program hakkında bilgilendirilir. Koçluk öğrenciye ne kazandırır peki? Koçluk öğrenciye ne kazandırır? Okul hayatının yanı sıra öğrencinin hayatının diğer alanlarını düzenlemesine yardım eder. Bunun dışında öğrencinin yeni bakış açıları geliştirmesine yardımcı olur ve farkındalığını artırır. Hobileri ve dersler arasında denge kurabilmeyi öğrenir. Okul başarısını artırmaya ve hayatın diğer alanlarını düzenlemeye yönelik çalışmaları kapsar. Sınav kaygısını yenmeyi ve stresini yönetmeyi öğrenir. Sınırlayıcı düşünce kalıpları yerine olumlu düşünce kalıpları geliştirebilmesini sağlar. Zaman yönetimi becerilerini geliştirmeyi hedefler. Etkin çalışma becerilerini geliştirir. Zayıf yönlerini nasıl geliştireceğine sistematik olarak karar verir. Kendisiyle ilgili farkındalık yaratır. Hedefine daha kolay ve etkin bir şekilde ulaşmasını sağlar. Kaynaklarını daha etkin kullanmaya başlar. Öz disiplin sağlar, önceliklerini belirler ve ertelemeye bırakır. Etkili adım atmaya hemen başlar. Sürekli öğrenerek performansını artırır, yaşam dengesini kurar, yaşamının lideri olur. Eski alışkanlıklarından kurtulup yepyeni etkin alışkanlıklar edinir. Peki koçluk ne değildir? Neler koçluğun kapsamına girmez? Bunlardan bahsedelim. Koçluk bir kere danışmanlık değildir. Terapi değildir. Öğretmenlik, eğitmenlik değildir. Veya yöneticilik değildir. Psikolojik danışmanlık değildir. Psikoterapi değildir. Öğrenci koçu kimdir peki? Koç doğru ve güçlü sorular soran bir yol arkadaşıdır diyebiliriz kısaca. Koçlukta en önemli faktör soru sormaktır. Tabii bu sorular rastgele sorular değil ya da işte gelişigüzel sorular değil. Problemi çözmeye yönelik, kişide farkındalık oluşturmaya yönelik sorulardır.
Problemlerin çözülmesi veya geliştirilmesi gereken faktörler konusunda neler yapılması gerektiğini hazır olarak sunan değil, çözümü doğru sorular sorarak danışanın bulmasını sağlayan, danışanın alışmış olduğu düşünce yapısını zorlayan, farklı bakış açıları yakalamasını ve davranışsal becerilerini geliştirmesini sağlayan bir yol arkadaşıdır.